İyi akşamlar, selam.
İyi akşamlar. Buyurun hocam.
Hak ettiğimiz bir galibiyet. Ee, tüm oyuncularımı kutlarım. Camiamıza, taraftarımıza en azından milli takım arasında bir mutluluk yaşattığımızı düşünüyorum. İlk yarısı ve ikinci yarısı biraz farklı. Özellikle ilk yarısında pas kayıpları, basit bas, pas kayıplarından dolayı çalıştığımız fakat e, geçiş verdiğimiz bir maç oldu ilk yarı açısından. Onana'nın performansı e, skorun değişmesini engelledi açıkçası. İkinci yarı ise tamamen her şeyle bize ait. E, çok daha farkın açılabileceği bir maç oldu. Oyuncularımın <clears throat> moral motivasyonu, coşkusu gayet iyiydi. Ama e, buradan çıkartacağımız yine dersler aynı başlıklar üzerinden. Oyun kontrolü ve özellikle e, basit pas kayıpları, bunların üzerine çalışacağız. Neticesinde bu oyuncuların çoğu genç. Bu hataları yapmalarına e, sabretmemiz gerekecek. Ama genel itibariyle e, olumlu bir maç oldu. Özellikle ikinci yarısının çok iyi geçmesi herkes açısından iyiydi. Herkesi tebrik ederim.
Evet, soru varsa alabiliriz.
Olmuş yani olumlu anlamda. Devre arasında. Teşekkür ederim.
Aslında oyun şablonunda bir değişiklik yok. Tabii bazı oyuncuların belki e, futbol hayatlarında, genç oyunculardan bahsediyorum, İlk defa farklı mevkide oynamaları olabilir. Ama genel hatlarıyla bence problem e, top bizdeyken, hücum yaparken çok basit top kayıpları ve geçiş şansı vermemiz. Devam edebilirim. Şuna devam edeyim. Hmm. Baskılarımızın şekli hoşuma gitmeyince oyuncuları ilk yarının ortalarında özellikle o beğenmediğiniz bölümdeki, ben de beğenmedim. Ee, bekleyen pozisyona, karşılama pozisyonuna, e, farklı formasyona geçtik. Ee, devamlı dediğim şey var. Biz beklerken sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla o sıkıntıları da yaşadık ama ikinci yarı tamamıyla gol, dördüncü gol bile olsa, üçüncü golden sonra bile yine ön alan baskısına devam ettik. Ee, farklı formasyonda. Ama totalde düşündüğümüzde genelde ikinci yarılarımız çok son bölümleri iyi olmuyordu. Bu maçta ikinci yarının hemen hemen hepsi çok iyi ama altmış dakika bana göre çok çok olumlu oyunun ilk bölümü. İlk yarının bir son bölümü var. <clears throat> Orada hepimizin işte beğenmediği, olumsuz gördüğü şeyler var. Onun haricinde çoğu şey olumlu.
Taraftar sayısında bir azalma söz konusu. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Bir diğer sorum da Danilo Sikan'la ilgili olacak. Geçtiğimiz hafta skor katkısı Danilo Sikan.
Kimle anlamadım? He?
Sikan.
Heh, gene Sikan.
Geçtiğimiz hafta e, skor katkısı yaptı, söylemiştiniz ki kendisiyle bir görüşme yapacağım diye. Bugün de oyuna girdikten sonra bir penaltı e, pozisyonuna sebebiyet verdi. Bir görüşme yaptınız mı? Bunu sormak istiyorum.
Sikan. <clears throat> Kendisiyle görüşmem şu şekilde oldu. Bazı özellikleri var. Bu özellikleri hepsine de evet dedi. Ben de evet diyorum. Fakat sorun ne diye sorduğumda sorunun benim söylediğime yakın bir şeyde hemfikir olarak kaldık. Ee, o da ya erken düşünme ya geç düşünme diye. Şimdi bu, bu senin düzeltebileceğin bir şey diye konuştuk. O da zaten antrenmanları çok ciddi şekilde profesyonelce, hiç kimseyi rahatsız etmeyen, sizin düşündüğünüz asla bir ana bile sebebiyet vermeyen, gayet olumlu, pozitif, çok futbolu çok seven ama genç oyuncular. Ben diyorum ki bunların, bu genç oyuncuların Dani Sikan olmuş, e, Kristo, Kazım, hemen hemen hepsi genç oyuncular oynamalılar, kazandıkça daha fazla süre almalılar. Oyunu, yeteneğini gösterebilmek için bazı anların oluşması lazım. O anlar yavaş yavaş herkes için oluşuyor. Takımın oyun bütünlüğü sağlandıkça kimin oynadığından ziyade bu gençlere katılabilecek şeyler neler? Onların üzerinden ben yürüyorum. Dani de bunlardan bir tanesi. <clears throat> Bunu devamlı bana e, bir şekilde soruyorsunuz. E, Bizim takımımızda bizim takımımızda öyle düşündüğünüz gibi o tip oyuncu yok. Tekrar ediyorum. Sizin düşündüğünüz gibi o tip oyuncu yok. O tip oyuncuların maliyeti otuz kırk elliden falan başlıyor. Bizim oyuncularımız genç, dinamik, alabildiğimiz, oluşan koşullar dolayısıyla alabildiğimiz, şu an herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bence saygıyı ve alkış hak eden taraf bu. Dolayısıyla şu an sadece oyuncu, bir oyuncum üzerinden değil, tüm oyuncular üzerinden söylemek istediğim bu. Diğer sorunu unuttum ama.
Tribünler, tribünler.
Ha, tribün, tribünle ilgili yayında da söyledim. <clears throat> Buranın gerçekten tam dolu olduğu ambiyansta rakiplerin işi kolay değil. Bizim işimiz daha kolaylaşır. Bunu taraftarımızın bilmesini istiyorum. Bu kızgınlık, e, e, beklenti, bir şeylerin oluşması bir anda olmuyor futbolda maalesef. Ben Trabzonspor'u, Trabzonlu insanını, biz de buralıyız, pes etmeyen, inat eden yönüyle biliyorum. Ee, bize bunu destek olarak göstersinler, pes etmeden, inat ederek ne olursa olsun bunu bekliyorum açıkçası. İstiyorum da çünkü bu güce ihtiyacımız var. Dediğim gibi biz iki yüz elli üç yüz milyon euroluk takım değiliz. Bizim desteğe ihtiyacımız var.
Ortaya çıkan en büyük fark nedir size göre hocam? Teşekkürler.
Yani bunu yaptığımız e, şeyleri söyleyerek cevaplamak istemem. Ama doğru şeyler yaptığımızın inancındayım. Oyuncuları tanımlarken ki transferlerde bizim beş altı ay içerisinde hemen hemen her günümüz şu anda dahil, yani bu hafta içinde dahil, bize olabilecek oyunumuza uygun oyuncuları izlemeyle de geçiyor. Şimdi bu yorucu bir şey. Farkımız şu bence Trabzonspor olarak maçın başından sonuna kadar olumlu olumsuz. Ben de çoğu zaman beğenmediğim anları zaten sizle de paylaşıyorum. Bir düzeni olan bir takım görüyoruz. Bir şey oynamak ısrarı olan bir takım görüyoruz. Biz böyle bu genç oyuncuları, bu takımı bir yerlere getirebiliriz. Spontane oynamıyoruz. Bunu söyledim. Bunu herkes biliyor. Türkiye'de bizim şu an için öne çıkan tarafımız geldiğimizden itibaren bu benim ve teknik ekibimin, ekibimin tabii ki oyuncularımın buna ikna olması, buna ısrarda direnç göstermemesi, bunu kabullenmesi <clears throat> daha iyi, daha iyi olabiliriz. Çok daha iyi olabiliriz. Yani bu top kayıplarını yapmasak bu çok çok daha keyifli bir hale gelebilir. Buna bazı tetikleyen birçok sebep var. Ee, kendine özgüven, cesaret, e, devamlı beraber oynadığın arkadaşın değişmesi gibi bir oyuncu, bir oyuncu değişti mi oyuncu kendisi de değişiyor. Dolayısıyla Trabzonspor olarak biz bence iyi yoldayız. Çok iyi yoldayız. Bu arada tabii ki inişler çıkışlar muhakkak olacaktır. Ama biz iyi yoldayız.
Planlıyor mu Trabzonspor?
Vardı cumartesi günü. Ee, Dinamo Batum muydu? Batum'du. Fakat onların kendi iç, içeride bir problemleri var diye söylendi bize. İptal olabilir. Ama cumartesi veya pazar günü muhakkak bir hazırlık maçı yapmak istiyoruz. Şöyle bir durum da var tabii. Buraya yakın e, çok böyle şeyimiz yok. Hmm, alternatifimiz yok. O mevcut alternatifleri değerlendirmeye konuşuyoruz. Onunla ilgili bir şeyimiz var. Hiçbir şey yapamasak belki U on dokuzumuzda belki karışık bir maç yaparız ama e, cumartesi ve pazar kesinlikle bir hazırlık maçı yapma planımız var.
Olarak dokuz pastan gol geldi. Sizce bu konuda ne seviyedesiniz? Teşekkür ederim.
Son gol mü? Ya şöyle <clears throat> geriden oyun kurma... Ha?
Üçüncü bu.
Ya zaten iki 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 sıfırdan sonra rakibin hem değişiklikleri biraz e, oyun şablonunu en azından baskı açısından değiştirmesi alanların daha genişlemesine sebep oldu bence. Anal alanlar genişleyince biz özellikle hızlı hücumlarda e, oyunu topu kullanmada biraz daha opsiyonlarımız daha net ve e, doğru e, oynadık. Dolayısıyla ben ikinci yarıdaki o söylediğiniz bölümlerde, sadece bölüm değil, o, o tarz bölümleri ben çok daha fazla, çok daha iyi oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Bugün e, yine bazı performanslar biraz aşağıda kaldı. E, buna uyum sağlamamız lazım. Biz e, topa sahip olmak, evet benim için çok değerli bir şey. Çünkü diyorum ki topa sahip olmak istiyorum çünkü yerleşik savunmam çok istediğimiz düzeyde değil. Dolayısıyla topa sahip olduğunuzda bu savunma sorununu bir nebze çözebilirsiniz ama bu arada geçişleri de düşünmeniz lazım. Geriden oyun kurma, oyun şablonlarımız, birçok şeyimiz çok net dediğim gibi. İlk yarıda da bu çok netti. İkinci yarıda etkinlik olunca çok daha net sizin tarafınızdan gözüküyor. Golle de sonuçlanınca hepimizi çok mutlu ediyor. Dolayısıyla bunları yapmaya, tekrar, tekrarlamaya devam edeceğiz.
Evet. Başka soru yok herhalde.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.